Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir site önerisiyle geldim. Sitemizin adı lira kazan nokta com. Sitenin linki sabitlenen yorumlarda ve açıklamada var. Kaydol butonundan ad, soyad, e-mail, telefon numarası gibi bilgilerinizi girdikten sonra siteye kayıt olabilirsiniz. Benim hesabım olduğu için giriş yapacağım. Giriş yapınca sizi böyle bir arayüz karşılıyor. Beklenen geliriniz, referans kazancınız ve toplam çekim miktarınızı bu ana sayfadan görebilirsiniz. Görev yapmaya başlayabilmek için öncelikle sosyal medya hesabı eklememiz gerekiyor. Hesaplar kısmında yeni sosyal medya hesabı ekle diyoruz. Buradan hangi platformu istiyorsanız seçip ardından kullanıcı adınızı ve profilinizin ekran görüntüsünü buraya yükleyip hesap ekle diyorsunuz. Hesaplarınız onaylandıktan sonra görev yapmaya başlayabilirsiniz. Buradan örnek olsun diye bir tane görev yapalım. TikTok takipçi görevi. Hangi hesapla yapacaksanız üzerinize alıyorsunuz. Görev linkine git diyoruz. Hesabı takip ediyoruz. Buradan ekran görüntüsünü aldıktan sonra kanıt kısmına yüklemeniz gerekiyor. Görevi tamamla diyoruz. Çok basit bir şekilde görevimizi gönderdik. Görevimiz onaylandıktan sonra ücret hesabımıza yansıyacaktır. Görev dışında ekstra kazanç sağlamak isterseniz de referans linkinizi çevrenizdekilerle paylaşarak ekstra kazanç elde edebilirsiniz. Benim referans kazancım bu şekilde. Ödeme kısmına gelecek olursak da ödeme al kısmından hangi bankayı kullanıyorsanız buradan seçip ardından bilgilerinizi girdikten sonra çok kolay bir şekilde çekim talebi oluşturabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Bu gibi videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.